Merhaba arkadaşlar. Şimdi bizim neden bir yıldır video çekmiyorum adlı şeyin videonun yorumlarını okuyorum arkadaşlar. En üstteki yorumla başlıyorum. Kral geri döndü o zaman. Yani bir yılın ardından evet geri döndük. Umarım hoşunuza gider içeriklerim diyorum. Zenginiz galiba, ufaklık seni. Hangi neler ha?
Dikkat!
Bir tık aşağı inelim.
409. VCT aldığını gösteriyorsun ya.
Ha, Phantom aldığımı söylüyorum. Radiant Entertainment System Phantom'ın pahalı olduğunu söylüyorum. Aldığımı söylüyorum. Onun için söylemiş. Şunu beğen. Çok iyi canım. Bunu şu anki aramada olan Çınar yazdı değil mi? Sen yazdın değil mi? Çok iyi canım.
<laughs> Evet.
<laughs> Dereceli videolar daha çok gelsin. Evet, daha şimdi bu videonun ardından zaten Demir'den Immortal'a gelecek arkadaşlar. Çok sevilen bir seri gerçekten. LGS sonuçları nasıl geldi? Şimdi bunun gibi 2-3 tane daha yorum var arkadaşlar. 350 üzeri bekliyorum. Daha açıklanmadı. Gerçekten sana herkes mi yazdı? Video nerede? Neden video atmıyorsun diye. Şimdi hani benim video atmadığım kısımlarda ben eski videoma gelip yorumlara bakıyordum. Yorumlarda neden video atmadığımı falan soranlar vardı. Bunu herkes sormuyor. Ben herkes diye bir şey demedim zaten. Sadece soranlar vardı. Şimdi videoya geçebiliriz arkadaşlar. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz ve Valorant'ta en sevilen serilerden biri olan Demir'den Immortal'a çekiyoruz. Yanımda Çınar var. Hoş geldin.
Hoş bulduk babu.
Şu anda benim rankım Gümüş 2 4. Senin rankın ne?
Gümüş 3-0.
Normalde sen Gold'tun değil mi geçen sezon?
Ha.
Yani ikimiz Gold'tuk ama Valorant düşürdü bizi.
Karşılaşma bulundu.
Tekrardan bu seriyle beraber yükseleceğiz. Ascent geldi. En sevdiğim maplerden biri.
O zaman ben Phoenix'in sola götürüyorum.
Phoenix install'u katma. Tamam, Omen install'u kattım ben de. Main'im. İzleyenler, daha önceden izleyenler bilir benim Omen main olduğumu.
O zaman ben de Phoenix attım.
Ha, çok güzel ya. 4 tane düellocu. Aa, yok. 3 olmuş. Oh, 4 tane düellocuyla bakalım maç kazanabilecek miyiz? Bak kaybetmeyiz. Düşük elolarda dörtlü entry veya beşli entry çok işe yarıyor. Benim anlamadığım şekilde. Rakibin şeyine bağlı. Seçimlerine bağlı. Şey olarak, saldıran olarak başlarsak çok güzel olur. Başka bir şey istemiyorum yani. Saldıran olalım. Sıkıntı yok. Savunmada da alırız ya. Bak rakip iki düellocu, bir gözcü, bir öncü, bir smoke yapmış ama seçtiği karakterler kendi rollerinin kötü karakteri.
Devrelerin yanmasın sonra.
Yani daha iyileri var. Mesela Sage yerine daha iyi savunabilir karakter alınabilir. Öncü Kayo yerine daha iyi karakter alınabilir. Bu şekilde yani benim yorumum. Şimdi arkadaşlar size nişangah gösteriyorum. Nişangah bak. Bir vurdun geri çekildin, bir vurdun hop nişangah yapımı. Ah ah ah.
Ama şu an tamam ki.
Yaptın mı kombonu?
Yok yapamadım ki.
Dolduruyorum.
Yardım edin.
Onlar da kör, onlar da kör. İçeri ışınlandı. Ya A oynuyor, B oynuyor pardon.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Sage burada mı?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ya yapacak bir şey yok. Canım çok az kaldı ya.
Tamam babacan dur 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 alıyoruz şimdi.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı.
Al. Ekonomi.
Bak gel bak RGX Vandal taktım baba.
Hadi bana bir taçlan.
Tak. Tamam ben de şöyle bir şey yapayım o zaman. Hem ekonominin içinden geçmedik hem silahım güzel. Tamam. Ya, o kadar da güzel değil de. Ya.
Hani bak şuralara bakıyorum tamam mı? Bak şimdi baba.
Bari bir gözcümüz olsaymış. Bir gözcümüz olsa iyi olurdu.
Buraya oynasınlar.
Patlatmam lazım.
Ben direkt buna kör atacağım sonra sen pikle tamam mı?
Tamam buradalarsa yok one way atmıyor. Bir smoke var.
La oğlum.
Tamam B B B B. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yanlış oldu.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Ne oluyor oğlum?
O da orada, o da. Oğlum bu benim önceki roundda iyi oynayışımın karşılığı mı yok? Vallahi ah, Vandal vardı ya.
Akılları.
Drop dilendim. Aldım Phantom'ı. Ama burada değil. B. Mid oynuyor olabilirler. Mid oynuyor olabilirler. Tam mid değil. Mid değil, mid değil. B, B, B. Çok net. Orb alsam çok güzel olurdu biliyor musun?
Dolduruyorum.
Şurada Omen olabilir. Çok ışınlanıyor. Işınlanmayı seviyor. Gel gel.
Pazar boş galiba.
Spike yerleştirildi.
Pusmuş olabilir sola. Pusmamış. Kör atayım oyna, kör atayım oyna, kör atayım oyna.
Kanka şurada olabilir ha. At baba at baba at baba.
Şurada.
B'de biri var.
Gir oyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Site var. Bir site. Burada. Keşke şeyini yapsaydın, line-up'ını yapsaydın.
Ya o Sage oradan ne yapıyor oğlum ya?
Bıçaklandı.
Ya Jett sayesinde buradayız şu an. Ve bir de benim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldın.
Spike yerleştirildi.
Ya şaka bu ya.
Bakın nasıl kaçacaklar.
Reyna savunmak yerine izle orayı, tamam. Girdiler be.
Geliyorum bir dakika.
Ya hayır. Ya hayır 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 ya.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
130. Hayır.
Böcek.
Ya elimde sürekli iyi silahlar olsa oynayacağım da.
Spike yerleştirildi. Titriyecekler. Göremeyeceksiniz. Kör ahmaklar.
Reyna şey oyalayacak. Tamam.
Bomba patlayacak.
Smurf müsün sen şimdi? Ya hadi Sage seni sadece oyalıyor hadi ya.
Bu adam Smurf öldü.
Bir düşman kaldı.
Yürüyecek orada. Yürüyecek, önüne gelecek.
Fake ver, fake ver.
Sakin.
Çöz.
Helal.
Çözemedik, çözemedik ki.
Neyse kill düşürdü bayağı.
Ya şimdi adamların ekonomisi çökecek gibi değil. Her roundu kazandılar. Geldiler.
Hadi biraz hareket.
Av başladı.
Kör attım oyna. Kör attım oyna. Kör attım oyna.
Spike düştü.
Spike B'de düştü.
Kanka gir gir, spike düştü. Girme girme, sakın girme.
Ya tam şarjör yeniliyordu. Hepsi yeniler sandım ben.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Gözlere dikkat.
Çık çık oradan, çık oradan.
Bir düşman kaldı.
Of.
Ah be.
Ya belaydı biliyor musun? Belaydı ya.
Bitti git.
Bu round var ya, ilaç ilaç.
Yolumdan.
Yok be.
Şarkı ne yapıyor?
He. <laughs> Ben seviyorum öyle. Şeyde bu arada jeneratör de var. Pardon bu arada.
Bot.
Jeneratör de var.
Ente.
Dolduruyorum.
Gölgeler durmaz.
Jende. Bak.
Bir düşman kaldı.
Öldü. Trade'ini aldım. Ağaç olma ihtimali. O nerede oynuyordu genelde?
Ne var orada?
Nerede?
Kanka o genelde şura.
O smoke bekliyor olabilir miydi orada? Bak sana one way attım, izle orayı. One way attım, izle. Ayakları izle, ayakları izle.
Spike A'da.
Yüksek ihtimal Reyna'nın önü zaten.
Of ayak kaçıyor.
Ben çok uzağımdır.
Oğlum bu benim ayağımı nereden görüyor? 138'e can basar.
Spike burada.
Helal sana.
İki, bak cam bastıysa bile iki body ile gider diye.
İki kişi düşürdüler.
Ve düellocu düşürdüler. Çok iyi oldu.
Seyircisi daha iyi olurdu.
Şurada şurada şurada.
Hani?
Ağaca girdi.
Orada. Bir düşman kaldı.
Hedef yerde. Ultim hazır.
Çok iyi oldu. Çevirdik maçı, çevirdik maçı.
Bura.
Gölge çıkıyor.
Ya. Raze de savunsa keşke.
Orada.
Gözleri... Hadi biraz hareket.
Ne yaptın?
Baya baya öldü bu.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Nerede olduğunu biliyorsun. Solda, main'de, main'de, main'de. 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 Solda, aynen orada.
Dolduruyorum.
Orada. Galiba. Sayda geçmiş olabilir ama. Aynen öyle. Çöz çöz çöz. Sen bir başladın gibi, ne diyorsun?
Ben hacker'ım. Bak kanka zaten Jett'le Phoenix kanka yani.
Ne?
Jett'le Phoenix kanka.
Kanka mı? Ben sevgili biliyorum onları.
Evet oğlum bir sürü replikleri at. Yani tam sevgili olabilirler kanka yani.
Dolduruyorum.
Şimdi bırakamayız.
He.
Ama eğer sevgililerse
Kız erkek kanka olmaz ya.
Durmaz.
Sence olur mu olmaz mı?
kanka
Gölgeler durmaz.
yani feminist değilsen olmaz bence. O her türlü kanka şeye gider. Yanlış bir olaya gider yani.
Reyna yemiş olabilir bu arada. Geri çekildi çünkü. Benim ateşlerimden sonra.
Spike yerleştirildi.
Ya ne? Reyna savunacak mısın be ya? Cancımız yok değil mi?
Reyna ebe canavarı kanka.
RP mi?
Reyna ebe canavarı.
EBA.
Ha.
Sumo atamadım ama yürüyün yürüyün Sage orada.
Onun önüne TP attı zaten değil mi?
Rakip Sage'den can isteyebilir miyim ya?
İsteriz onu istemiyoruz.
Bir düşman kaldı.
Nice. Bu arada şey var ya, Valorant'ta ajanlarda kostüm getirmeyi düşünüyorlarmış ya mesela. Sence nasıl?
Çok boş olur. Çok boş.
Boş mu?
Hmm.
Ya böyle hani karakterin başlı başına bir görünüşünü değiştirmezse iyi olur. Mesela hani renkleri değişsin. Phoenix beyaz ceket giymek yerine farklı bir renk ceket giysin gibi. Bu değiştirebilir.
Beyaz Phoenix.
Ya da yani şey değil mesela, ceket giyiyor, ceketi çıkartıp hırka giymiş. Mesela o tarz bir şey istemiyorum. O çok şey olur. Karmaşık olur oyun. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Bak, beyaz Phoenix zenci ama tövbe şimdi.
Oh yeah.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Şu tarafa dikkat. Dolduruyorum.
Peki beyaz omuna ne dersin?
Bomba.
Onun zenci mi ki?
Buraya bakıyorum.
Onun Shadow oğlum Shadow.
Dolduruyorum. İyi uykular. Çanta yolda.
Reyna 37 ama.
Kanka yok değil oyun değil oyun değil oyun.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Çok iyi. B oyuncusu o.
Spike yerinde.
Heaven. Hadi. Bence pusmaları lazım bu arada. Reyna'nın oyalaması, Raze'in de beklemesi lazım.
Yani bu Reis niye şey açar ya?
Öğretici video oldu, gelecek. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok shift bak. Çok shift. Shift'i kıracak kadar bas.
Tam parmağım kırıldı. Sorun olur mu kanka?
<laughs> Sorun olur.
<laughs> Bence olmaz.
Tamam yavaşça girelim. Bak yavaşça.
Pazar var. Pazar var.
Kapatayım.
Kapat tamam tamam. HS de.
Çok iyi oldu. Gel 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 gel. Site bomboş, site bomboş. Bu infoyu nereden bildiğimi sorma. Ha.
Ondan.
Reyna çabuk. Reis ne yapıyorsun sen orada? Nice.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ne? Nasıl? Yerde silahları var.
Harbi gerizekalı ha.
Oğlum bu nasıl bir gameplay?
Reis ne adamsın kanka ya.
Nasıl bir gameplay? Adam tek roundda 4 kill aldı ve Marshall'la.
Tek tabanca.
Hangi Battle Pass o?
Beşiktaş Reis.
Ayakta kalan son oyuncu. Hazır. Spike A'da düştü.
Ya oğlum bu nasıl değişik bir insan kanka, 5000 parası var <laughs> zincir oynuyor ya.
Kör at gir bak. Ben de kör atıyorum bak. Gir. Jeneratör var. Jeneratör var. Kör o. Evet orada. Ya bu çocuk info adam mı? Bu çocuk info adam mı?
Bir düşman kaldı.
Kanka bence sen infanın ta kendisisin. Yalnız çok güzel vurdum ha.
Evet. Görmedim ama tek mermi attığını biliyorum. Arka değil, arka değil.
Bak kanka 10 etap yani.
Bak smoke oyna. Oraya smoke oraya. Oraya smoke oyna.
40 kanka. 40.
Smoke olduğunu biliyorum onun.
Nereden biliyorsun?
Tahmin ettim sadece. A'ya fake smoke mu atsam? Yok, smoke'larımı harcamayayım. Fake olduğunu anlayabilirler. Ya da şimdi bir tane daha A'ya. Bak E'yi görmedi ya, fake olduğunu sanıyor şimdi B'nin.
Oğlum niye ama?
B'nin fake olduğunu sanıyor. A'ya da attım smoke. Ya eşek.
Ama
50 tane ses yaptı. Şuraya dikkat. Atmadım. Oh tamam. Şurada. Öldü.
beni koru, beni koru.
Çok iyi. Aldım killleri. Onlar A oyuncusu. Onlar A oyuncusu. Kur. Kur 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 kur.
Spike yerinde.
Ne bu, nasıl bir filik?
Bir düşman kaldı.
Bu nasıl bir filik?
Girdi sayda girdi, ne yapıyorsun?
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
<gasps> Oh, çok iyi oldu. Çok iyi oldu.
Tamam yaraladık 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 ya.
Ay yaralamamış.
Tek tabanca.
Sözde bak dedim. Ama sesten anlayamıyor musun?
Yaralamış, ben sesi duymadım. Yok yok, ben sesi duymadım.
Gölge çıkıyor.
Dolduruyorum.
Biriniz ölsün de alayım.
Bu ne ya?
Kayonun şeyi.
Aa. Şaka yapıyorum orayı.
Ya bilmiyorum diye söyledim ya.
Orayı açayım da. Sniper rahat etsin.
Ama ben info adamım kanka bak sen değilsin benim.
Sağda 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 sağda. Nice.
Dolduruyorum.
Solda var hala.
Bir düşman kaldı.
Öldü. Cancı yok işte. Bana altıma Q atsana.
At, ben kendim attım kanka onu ya.
Ah be. Yürü buradan, kapat kapıyı da, kapat kapıyı da.
Kapattım kanka.
Kapat kapat kapat. Aç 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 aç. Nice.
Ha onun pusuyor orada net onun pusuyor.
Oraya gitmeyeceğim. O omun
Ama
Spike ortada düştü.
pusuyor deyip
smoke'çını buldum. Bak smoke'çı olduğunu biliyorum ama hiç smoke'a girmek istiyorum kanka.
aldım.
Sen
Spike aldım.
o sırada spike.
Bu taktiği de kimse bilmez.
Sen nereye bakıyorsun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldım tura. Aldım.
Devam edin.
Bir tanesi de solumda.
Aldım aldım. Evet çok iyi TP. <laughs> Solda.
Ah be, bari ona yanlışlıkla bir kafa atsaydım Sage'i alırdım biliyor musun? Kayıt almamışım. Kayıt almamışım.
Yemin et. Yemin et.
Yok. Kayıtta kayıtta.
Harbi mi?
Kayıtta kayıtta. <laughs>
Bunu videoya koyacağım ben.
Koyacağım.
Patlak verecek.
Harbi mi?
Çınar'ı nasıl trolledim? <laughs> Şu karşıyı kapatayım.
Bomba.
Ona odaklanalım.
Dolduruyorum.
Ya bunun duvarını ısıracağım he.
Beni ısırabilirsin valla.
Kırsana soldakini.
Dolduruyorum.
Kırsana soldakini. Çıkarıp çıkarıp duruyor.
Yakar. Ah, ultim hazır.
Kanka ben de kill çıkardım.
Şurada bak. Arkam var. Ya, yakın değil ama, yakın değil, yakın değil. Üstüne smoke.
Ayakta kalan
A'ya fake smoke.
Gölgeler durmaz.
B'de düşman görüldü.
Gerek kalmadı ki kanka. Kaç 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 kaç.
Dolduruyorum. Yardım edin.
Kaç ya. Buramda alsak var ya çok iyi olacak.
Buranda almazsak kaybedeceğiz.
Evet. Şuradan net çıkacak gibi hissediyorum ya.
Şu tarafa dikkat.
Aa!
Nereden vuruyor ya? Bak biz şey round'una sattık. Sage Marshall'la 4 kişi öldürdü ya. Orada sattık biz.
Ajet diyorum lan şey.
Adam olacaksın Omen. Adam olacaksın. Hep aynı şeyi yapamazsın. Sage yine Marshall'la var ya. Bela atarsa. Nerede öldü? Mid'de öldü. Pikleme.
Ama oraya ne ara gitti? Ne ara? Duvar var kanka oradan.
Gölgeler durmaz.
Bomba dostum yolda.
Şurada mısın?
Ha açılmasana, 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 açılmasana.
Açılmayacağım ki, açılmayacağım.
Açılmayın, açılmayın. Bak. Gelin geri, gelin geri.
Nice. Çok heyecanlı. Bak round'u alırsak elimizde hala şans var.
Bizim de.
Ama alamazsak çok kalp krizi geçiririm. Bu ne?
Hop. İki operatör.
Bu ne yani? Çıkıp ölmüşler. Başka yaptıkları bir şey yok bu round'da. Biliyor olabilirler. Ağaç var, ağaç var. Jeneratör ve ağaç, jeneratör ve ağaç.
Orada.
Ağaca smokladım, oyna. Jeneratörü kör atacağım. Oyna, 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 oyna.
Çekilin yolumdan.
Öldü. Ölmedi ama canı bir olabilir. Benim de canım bir. Açığa kursaydın.
Olmaz.
Tamam.
Gölge çıkıyor.
Yukarı smoke atsana.
Attım.
Ha operatörü
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bir body attı öldü.
aldım alır.
Bir bacak atmış. Ne body'si?
Eğlenme.
Ya kanka bu. Ya. Bak Phantom bana at. Ulti atacağım. Bir kere de adam atacağım sana geri vereceğim. Hayır, hayır, <laughs> hayır. Olmaz.
Ya.
Go, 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 go. Öldüm, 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 öldüm.
At ultiyi.
İzle.
Hadi biraz hareket.
Ben de arkanda yardımcıyım.
Gördün mü baba?
Gördüm. Hele.
Görüş kısıtlanıyor.
Gel. Bak şimdi oradan OP oynuyor o yüzden.
Orası smoke'lu ama.
Yakar.
Ne görecekler ki?
Şurada. Aldım kill.
Dolduruyorum.
Hala operatör orada hala. Hala.
Ultim hazır.
Ortada biri var.
Kanka benim oradan silah almam lazım.
Reyna kuruyor.
Hop yukarı.
Açılma. Sakın açılma bak. Sakın açılma.
Silah aldım, silah aldım, silah aldım. Kapıyı kapattım bir de.
Çok geri attım ama yine de duyulmayacak diye mutluyum.
Tamam o kapının arkasında kaldı kanka. Şuraya.
Bir düşman kaldı.
Bak kanka pazarda, pazarda, pazarda. Şuraya oynuyor. Tamam.
Oo! Bu çocuk Omen main. Bu çocuk Omen main. Buranı alırsak ama ben maçı kazanabileceğimizi düşünüyorum. B, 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 B. Site öldü.
Acıdı mı?
Ya.
Bir daha öldü. Bir main öldü.
Bir düşman kaldı.
Main.
Helal lan. Tek vurdun valla.
Çok iyi vurdu.
Spike
O ne?
Kaptım Spike'ı.
ortada düştü.
Çok güzel vurdu. Spike oğlum kurmaya niye gittin kör?
Gözlere dikkat.
Çok iyisin be.
Mefta.
İkisi de biri A'da biri midde. Kur. Biri A'da biri midde.
Bir düşman kaldı.
Mid öldü A'da.
Spike yerinde.
Koş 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 koş. A'da o koş da. Koş koş koş. Karşıla onu.
Saldıranlar kazandı.
Kazandık. Çok çok çaba sarf ettik. Video çok uzun sürecek yüksek ihtimalle. Kaç artı? 23 mü?
23.
Kalem mi?
Bana da 23.
Ya 23 ne ya? Oo, neyse neyse.
Neyse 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 harbi neyse.
Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bana bir şey bildirmek istiyorsanız yorumlarda söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda bu videonun yorumlarını okuyacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.